Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ee, sen ne demiştin? Evet. Evet. Hoş. Şimdi sabah bir şeyler operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağulu, Reza işte bizim Erdoğan oğlu, Zafer oğlu, şey, Muhammed oğlu falan. Ee, şimdi şu anda ödevini arama öğretmeni şey yapmışlar. O bir daha sözler mi hocam? Diyorum ki bu Heh. Muammer Bey'in oğlu, Zafer'in evet. oğlu, Erdoğan'ın oğlu, evet. Yanında Ali Ağa'nın oğlu, Reza Zerbat gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyle şu anda evlerinde arama yaptılar falan Evet. Tamam. Tamam. Şimdi e, diyorum ki, senin elinde ne var ne yok. E, sen diyorum, çıkar. Ben de, tamam mı? No, ben de ne olabilir o senin para vardı kadar? Onu diyorum işte. Ondan sonra ben işin işi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşimi gönderiyorum diyorum. Ha tamam. Ha. Ondan sonra aynı şekilde bu videolarım var. Tamam. Biz tamam. de abimle konuş. Evet. Onda bir şey yok. Orada onu şey yapın. Diğer de amca olmadan. Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. Her işten yapmak. Bu da. Ne yapalım bunları baba? Nereye koyalım? Ya benim benim buralara şey yapmıştı ben de. Evet. Evet. Öyle. Evet. Ya şimdi yarıydı. Tamam. Ancak Am da tamam. ziyan işten de var mı yok bilmiyorum da. Tamam mı? Tamam. Tamam. hemen yok ne yap. Tamam Tamam. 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 Sümeğe, yani çıkarıp Sümeye bana nereye götüreceğimi mi söyledik? Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir, bir, bir düşün aranızda. Ben işte Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir, tamam. bir şey yap. Bir tuvat kuralım şey kadar saat ona kadar. Ya çünkü konuya gideceğim. Tamam. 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 Bir tamam. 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 Hasan abiyle falan bir araya geldik abim Berat amcam beraber. Ondan sonra bir şeyler düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktar o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül ortak işe falan başladığımız için bir kısmını al sen, sende dursun, projeler geldi oradan kullanırsın diye verelim, biliyoruz. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapın da. Tamam babacığım. Sümeyye geldi mi? Tamam. Sümeyye geldi mi? Süme şey şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yalnız. Tamam hocam. Tamam, Hallediyoruz bugün inşallah. Yani iş şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka inşallah. bir şey var mı? Tamam yine sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam yine sıfırlayacağız inşallah. Tamam. Tamam, tamam Hadi, Hadi selamünaleyküm. Allah'a ...sana yer verdiğim gürüler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik, Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi... ...Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey... Kime Şuraya da işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk peki falan. Taraf, oldu. Her, iki, her iki, tarafı, her, her iki tarafı verdi mi? Efendim? Her iki tarafı verdi mi? Verdi herhalde hocam. İki, i̇kisini de boşalttım peki, dedi. Evet. Tamam peki. Yani iki, iki, ikisini de boşalttım dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Başka tamam. Selamünaleyküm. Sağ olun benim benim. Ha. Şimdi o şey için aradım. E, büyük ölçüde şey yaptık. E, siz mi aradınız o oyunu filmini? Yok Yo ben aramadım. Sen yani, aradın. Gizli mi aradın mı? Şey şimdi... Büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz o oyun şöyle ki. E, bir... 30 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Ee, bu şeyi aklına geldi Berat'la. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o sıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de şehri daire alabiliriz diyor. Sen nasıl oluyorsun? Hayır. Kalabacım. Sümeyye yanında mısın? Yanımda. Söyleyeyim mi? Yok. Bir ses karıştı da onun içinde. Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire ayrı... olabilir. Neyse nasıl şey yapıyorsanız öyle yap. Öyle mi yapalım? Tamam, ya. Ya tamamen sıfır mı kalsın baba ya bu senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten o şey, şey öbür tarafı Mehmet'le evet. şey yapsaydın onu da oraya. Tamam onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Ya Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardın. Yani şimdi bu kadar verebildik o da çok zor zaten yer kaplıyor falan başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç'a abiye verdik. Ondan sonra. E, Tunç abi e, tamamlarsa. bakar mısın? Nereye baba? Tunça. E. Ha? Tunça e Ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse bu kadar şeyleri konuşma şeydi. Öyle de olsa konuş. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Biz hallediyoruz. Ben şimdi tabii Tamam o. Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam o biz hallediyoruz. Sen merak Tamam hadi. Tamam. Yani ben de bir dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu <laughs> diye. Yani herhangi bir şey yok. Şeyleri o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı derken, nasıl diyeyim işte ben de bir bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve 300 bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, bir fay borcumuz vardı. 1 milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya bir şey konuşma, açık konuşma diyorum sana, tamam mı? Konuşmayayım mı? Tamam. Tamam. Tamam hocam. Tamam. Tamam. Ben yani... ...şeyin salandığı vesaire neler olursa olsun hiçbir şeyi... ...üzerine, yani ilerine göndersin, göndersin. Tamam Şey... ...ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba Hı? koruma ekibinden mi? Yani güncel olarak takip edildiğimiz anlıyorum yani. Telefonla i̇şte koruma şey. ekibi yapıyor? Kim takip ediyor babacım? Oğlum dinlemiyorsunuz. Ama görüntüde bunu... takip ediyorlarmış. He, doğrudur. <laughs> olur günler Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda. Yes.